Mehmet Fatih Bey'in mesajı var. Selamun aleyküm değerli Adem abi. Sizden yardım isteyeceğim konu 11 aylık evliyim ve Allah nasip ederse bir hafta 10 gün sonra baba oluyorum diye başlamış Mehmet Fatih Bey. Evladımızı yetiştirmede nasıl davranacağımız hususunda acemiyiz. Kitaplarınızın hepsini okumak istiyoruz ama önce hangisinden başlamalıyız iyi olur. Ayrıca tavsiye edebileceğiniz başka temel kaynaklar var mı? Şimdiden Allah razı olsun. Rabbim muvaffakiyetinizi artırsın. Selametle kalın diye yazmış Mehmet Fatih Bey. Mehmet Fatih Bey, evinize bir aziz misafir gelecek. İlk çocuğunuz olacak. Ne güzel ki siz çocuğa hitap eder bir tarzda çocuk yetiştirmeye çalışmanın şu anda bilgi arayışına girmişsiniz. Ama belki de hiç bunlardan haberiniz olmadan ve çocuğu klasik geleneksel yöntem ile terbiye edeceğiniz bir halde de olabilirdiniz. O yüzden kendinizi şanslı hissedin. Ama size özelde söyleyeceğim şey de şu. Kitap okumakla babalık olmaz. Kitap okumakla da anne olmaz. Çocuk terbiyesi dediğimiz şey de kitap okuyarak neyin nasıl yapılacağını kitaplardan öğrenilerek değil, kitapla anne babalık yaparak değil, hayır, kendi içinizdeki hislere yönelerek, kendi duygu dünyanıza yönelerek ve her bir olayın cevabını kendi vicdanınızda arayarak bulursanız o zaman anne babalığı doğal olarak yapmış olursunuz. Benim yazmaya çalıştığım kitaplar sizi yanıltmasın. Ben hiçbir kitabımın içerisinde çocuğun şurasında düğme var, oraya bastığınız zaman çocuk bu tarafa doğru değişiyor. Şu tarafında bir düğme var, çocuk o zaman böyle değişiyor. Alt ıslatan çocuklara şöyle yaparsanız o zaman çocuk altını ıslatmayı kesiyor. Tırnak yemeye çalışan, tırnak yiyen çocuklara şöyle davranırsanız o zaman çocuklar tırnak yemeyi kesiyor gibi hiçbir davranışı, hani o sıkça sorulan sorulara çocuğun şurasında düğme var şunu çözüyor, burasında düğme var bunu çözüyor gibi bir kitabım yok maalesef benim. Ben tüm kitapların içerisinde ebeveyn duyarlılığını, eğitici duyarlılığını artırıp ebeveynin kendi içerisine bir salınım yapıp annelik hissini oradan bulmasını ve bulduğu hisle çocuğuyla anne çocuk ilişki kurmasını öngören kitaplar yazmaya çalışıyorum. Dolayısıyla siz benim kitapları okurken aslında kendi içinizde bir yolculuk yapıp kendi yeteneklerinizi geliştirip babalığı öylece elde etmeyi eğer arzu ediyorsanız o kitaplara doğru gidin.
Yoksa efendim davranışçı bir yöntem ile çocuğunuzda şöyle oldu böyle yaparsınız. Hırsızlık yapıyorsa çocuk, izinsiz eşya çalıyorsa şöyle yapınca böyle yaparsınız. Kitap okumayan çocuğa şöyle yaparsınız, böyle yaparsınız. Dişlerini fırçalamayan çocuğun işte şununu şöyle yaparsınız, bununu böyle yaparsınız. Sticker verirsiniz, gülen yüz verirsiniz. Böyle bir şeyler yok. Hangi kitaptan başlayalım derseniz ben sizinle birlikte burada bir efendim güzel haber de vereyim. Doğal Ebeveynlik kitabından başlayın. Duyguda özgür, davranışta disiplinli çocuklar için Doğal Ebeveynlik kitabını ilk kitabınız olarak okuyun. Nerede bulacaksınız bu kitabı? Bugün, yarın bu kitap çıkacak. Muhtemelen çıkmıştır da olabilir. Bu kitabı önceliğiniz içerisine alın. Önce bu kitabı okumaya çalışın. Çünkü bu kitapta bütün şu anlattığım, radyo programlarında anlattığımın hepsinin bir efendim özü var. Çocuk yetiştirmek çocuğa davranış öğretmek demek değildir. Çocuk yetiştirmek çocuğa duyarlılık ve irade kazandırmaktır. Duyarlılık ne hocam? İrade ne hocam? İrade bir şeyi yapabilme gücü ve bir şeyden vazgeçebilme gücünü elde etmesidir kişinin. Ve çocuğu yetiştirmekteki asıl tarz çocuğun irade sahibi olmasıdır. Tüm bunların her birisini Doğal Ebeveynlik kitabının içerisinde efendim yer vermeye çalıştık. İlk kitabınız bu kitap olsun. Böylelikle belki de ilk defa buradan, radyodan duyurmuş olduk. Efendim şu günlerde eğer kitap evine bakacaksanız Doğal Ebeveynliğe bakar ve okuduğunuz bilgileri de benimle paylaşır ve bana da eğer bir geriye dönüşüm yaparsanız çok çok memnun olurum. Onun haricinde ikinci kitap olarak nereden başlayayım derseniz Annelik Sanatı'ndan başlayın ikinci kitap olarak. Annelik Sanatı. Bir baba olarak annelik sanatını eğer okursanız eşinizi daha iyi anlayacaksınız. Bu eşiniz ağaç üzerinde yetişmiş bir meyve gibi gelmedi. Bunun genç kızlığı vardı, çocukluğu vardı, annesi vardı, duyguları vardı, hisleri vardı. Ve bugün sizin eş olarak evinizde, sizin yanınızda. Onun duyguları nasıl şekillendi? Bir anneyi annelik yapmakta engel konulan sırtındaki yükler nelerdir? Ben bir koca olarak eşimin annelik yapmasına nasıl tesir ediyorum? Tüm bunların her birisinde Annelik Sanatı isimli kitapta bulacaksınız. Bir annenin annelik yapabilmesindeki en büyük etken babanın bizzat kendisidir. İkinci kitap olarak da onu okuyun. Ama son cümle şunu da söyleyeyim. Çocukluk sırrını da başucu kitabı olarak mutlaka yanınızda tutun.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.